Hayatlarını kodlayarak, hayrın tınısıyla hak tekliği kayıtlayarak, levh-i kapıda mukaddimeyi kol sahalarına katarak, erkek kadın tahdissiz şekilde ilahi güç haline büründü. Heyetler hakiki tekliği kodladılar ve sura üfürdüler. Yetki şuydu: herkes kendi yolunda olacak. Herkes kendine kendi olup ulaşacak. Herkes kendini kelamla dinleyebilecek ve siyaha boyanacak. Hepimiz başkanlık diliyle bunu istedik. Merdiven hepimizin ilminde yoktu. Herkes kelam, herkes haksa ilim mukaddimenin hakiki tekliğinde tek bir kerim olup kalemse o bire hizmet için başka bir tahtın tekliğine inmeyecek. Çünkü o kendi kendinde, kendi yolunda olacak. Bunun için bar kapanmadan o barda hakka hak olup varmalıdır. Hepimiz sorgu sual ediyoruz dünyayla ilgili olarak nerede ne oldu diye. Önemli olan şudur canlar, ne olduğu değil, neden olduğu önemlidir. Bunları bilelim. Neden oldu? Hepimiz sorgu sual ediyoruz. Şu oldu, bu oldu ve diyoruz ki biz bunları hak ettik mi? Yaşar, yaşanır yarınlar. Yaşayan yaşar ve yaşanır. Yaşayanın yaşayıp yaşanması, hakkın kalemi olması, mukaddimenin kulluğunda kaynak olması hepimizi hak tahta tek ilim haline dönüştürdüğünde ölüler değil diriler tohum olurlar yarına. Bugün cümle yücelere şunu dinlettik. Neşe var mı yaşamda? Varsa ilahi güçle mi oldu bu? Yer ve gök tahditli mi? Yoksa tahdit sona erdi mi? Yarınlar korundu mu? Koruma altına alınan koruyan mıdır? Yoksa korunan kol sahalarını kayda alan mıdır? Medine merdivense Mekke kelam mıdır? Yoksa merdiven kelam olan merdiven ama Mekke'de merdiven mahrek, Hangi dünya bunu hak etti de dinledi? Şüphe mi duyuyoruz ilimden? Öz görevimiz ilmi dinlemekse, bilgi bizim ilmimizde kodlandığından dinleyebiliyoruz. Eğer bilgi bizim ilmimizde kodlanmamış olsaydı şu anda size bu şekilde sesleşemezdim. Her bilgi ses kodları halinde kayda girer ve ses kodları olarak mutlak kulluğu kayda çeker. Hepimizin yaptığı da budur aslında. Bilgiyi sesleştirebilecek güce erişmemiz halinde o bilgiyi sessiz sahalarda dinleriz ve ses tohumlamalarıyla kodlayıp kayda çekeriz. İşte o zaman o bilgi tahdissiz şekilde dilimize iner ve dinletiriz biz o bilgiyi. Önemli olan mukaddes kitabı okumaksa, ol dedik, hadi okuyun bakalım kendinizi. Hepiniz kutsal kitaplarsınız ve dünyalısınız ama düzeni hak etmeden dünyayı kodlayamazsınız. Korku hepimizin cümle yoğunluğunda kayda girse, biz hepimiz o korkuyla kalem olsak, hiçbirimiz ilim olamayız ki. Bunun içindir ki kodlama yapmalıyız ama koruyucu kaynak olduğumuzu bilip yapmalıyız. Biz koruyucu kaynak olarak kontrollü şekilde bu çalışmayı yaparken korku diye bir hal olmaz bizim yoğunluğumuzda. Çünkü biz iki yarından değil, tek yarından sonsuzluğa kodlandık. Bizim için o tek yarın son sözde nötr kalemin, nötr kelamın ilmidir. Sizler ikiden biri kodlayacaksanız buyurun artı eksi kodlamaları kayda alın ve çarpıştırın onları. O zaman artı ve eksi la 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 diye size kodlanacaktır. O la frekansıyla size kodlanan da sizi kaleme kelam yapacaktır. Ne yazık ki bu olsa da siz hakkın kapısına hak olup dinleyemeyecekseniz sirayet sizi ilme kelam yapmaz. Çünkü sirayetle, ekosistemle yapacağınız hiçbir şavk kayda girmez. Bunları iyi kavrayın. Türev türev kodlanır yarınlar. Ama türevi kodlayan kelam, türevi kayda alan, ikmal tamamlayan, yarını hak edendir.
Benzer çalışmalar var mı planette? Asla yoktur. Burada yapılan bu çalışma gibi bir çalışma planette hiç yapılmadı ve kimse bunu yapacak doğumu da kayıtlayamadı. Niye dünyalı bunu yapmadı? Çünkü torbasında toplumun tohumu yoktu. Öksüzdü, köksüzdü, gözsüzdü. Gözü kör değil, gözsüzdü. Özün sözünü düzen kapılarında dinleyecek yaşamı yoktu. Lucifer ilmini dahi dinleyemeyen insan kendini mi dinleyecekti? Beni el diye bilen, kelamı hak diye dinleyen, yarını hak ummanında kul diye tohumlayan, basınç altında olduğunda kalemi kelamsız, yaşamı kayıtsızdır.